Allah kahretsin manyak herif! Bir bu eksikti! Ne yapıyorsun?
İntihar ediyorum.
Dur! Sakın ha! Deli misin sen, başımın belası!
Asıl sen benim başımın belasısın. Ne hakla zırt pırt çıkıyorsun karşıma, utanmıyor musun? Bu kez mani olamayacaksın ama. Aşağı atıp öldüreceğim kendimi.
Dur!
Elveda.
Dur! Dur sakın ha! Dur! Deli misin sen be? Ne olacak kendini aşağı atınca?
Aşağı düşüp yere çarpıp öleceğim.
Ölmezsen?
Hı?
Hayır yani ölmez de sakat kalırsan ne olacak?
Beni kandıramazsın. Öldüreceğim kendimi.
Öldür be! Ama ölmez de sakat kalırsan sevgiline de herkese de rezil olursun. Hadi gel içeri. Bak, bende çok kuvvetli bir zehir var. Ondan iç kurtul, ha?
Ben zehir içemem, ülserim var benim, midem yanar.
Saçmalama be! Hadi gel içeri. Bu zehir çok kuvvetli bir zehir. İçer içmez böyle mideni bile ağrıtmadan öldürüyor. Ha? Hadi gel, gel.
Hı?
Yavaş yavaş.
Elimi tut.
Dikkat!
Beyefendi buraya park edemezsiniz.
Ben doktorum. Yardım etmem gerek.
Siz lütfen şu arabayı çekin.
Yavaş. Dikkat et.
<laughs>
Ay ay!
Ah! Allah! Durup dururken niye attı bu adam kendini aşağı?
Şükürler olsun. Sana bir şey oldu diye öyle korktum ki.
Sağ ol.
Ne oldu? Düştü mü? İntihar mı etti?
Ne bileyim ben, durduk yerde kendini aşağı attı. Balkona düştü.
Ne işin var senin lan burada ha?
Teslim edilmesi kesinleşti.
Biraz daha hızlı süremez misin?
Uçak mı bu abi? Anca madem hızlı gideceksin arabaya bineydin.
Al şu beş bin lirayı biraz daha bastır.
Oldu. Bir Orhan abi patlatalım, görsen sürati.
Batsın bu dünya. Hadi daha acele ne olur. Biraz daha hızlı. Batsın bu dünya. Acele ne olur.
Allah Allah, Hakan nereye gitti?
Belki odasına çıkmıştır.
Merak etmeyin, resepsiyona sorarız.
Affedersiniz, kardeşimi gördünüz mü?
Az önce dışarıya çıktı efendim.
Nereye gitmiş olabilir acaba?
Canım merak edilecek bir şey yok, çocuk bu. Gelin beraber arayalım.
Hadi arayalım, gelin bakalım ya.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Defolun lan!
Sana bir müjdem var.
Bırak beni be! Beni arayan oldu mu?
Bir saattir devamlı telefonla arıyorlar sizi efendim.
Sonunda gerçek aşkı buldum. Biliyor musun, evleniyorum.
Başlayacağım gerçek aşkından! Çekil önümden be! Çekil!
Allah Allah! Bu adamın bir derdi var galiba. Bir fal baktır.